Merhaba, hiç düşündünüz mü? Ayaklarımızın altındaki zeminden tutun da başımızın üstündeki çatıya kadar aslında bütün dünyamızı bir arada tutan görünmez bir güç var. Peki binaların çökmesini, köprülerin yıkılmasını engelleyen şey ne? İşte bu gizli bilimin adı statik. Çevrenizdeki o devasa yapıların nasıl olup da milim bile oynamadan durabildiğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü bütün bunların cevabı statiğin gücünde saklı. Hadi o zaman tam da bu soruyla başlayalım. Bakın, bu temel mühendislik sorusu aslında statiğin çözdüğü problemin ta kendisi. Cevabı ise bizim gözle göremediğimiz o kuvvetlerin hassas ve mükemmel dengesinde yatıyor. O zaman ilk olarak en temel soruyu bir ele alalım. Nesneler neden öylece devrilip gitmiyor? Cevap, mühendisliğin temel taşlarından biri olan mekanik biliminin içinde gizli. Mekanik dediğimiz şey, en genel anlamıyla kuvvetlerin cisimler üzerindeki etkilerini inceleyen bir bilim. Ve bu bilim iki ana dala ayrılıyor. Bizi ilgilendiren kısım ise bu dallardan en durgun olanı. İşte o iki dalda tam olarak bunlar: statik ve dinamik. Bakın, dinamik, koşan bir atlet gibi ya da havalanan bir roket gibi ivmelenen, yani hızı sürekli değişen cisimlerle ilgileniyor. Ona hareketin bilimi diyebiliriz. Statik ise ivmenin tam olarak sıfır olduğu o çok özel anı inceliyor. Yani bir cisim ya tamamen duruyordur, bir gökdelen gibi, ya da sabit bir hızla gidiyordur, mesela okyanustaki bir gemi gibi. Kısacası biz bu bölümde tam olarak denge durumunu inceliyoruz. Peki, bir mühendisin alet çantasındaki ilk ve en önemli araç nedir? Tabii ki kuvvetleri anlamak ve doğru bir şekilde tanımlamak. Gelin o zaman bu kuvvetlerin dilini hep birlikte öğrenelim. Kuvvet, en basit tanımıyla ya bir itmedir ya da bir çekme. Ama mühendislikte bu tanım tek başına yeterli değil. Bizim bir kuvveti tam olarak anlayabilmemiz için üç şeyi bilmemiz gerekiyor. Birincisi, ne kadar güçlü olduğu, yani büyüklüğü. İkincisi, hangi tarafa doğru etki ettiği, yani yönü. Ve üçüncüsü, tam olarak nereye uygulandığı. İşte bu üç özellik kuvveti fizikte çok özel bir yere koyuyor. Vektörler. Şimdi bu ayrım gerçekten çok kritik. Fizikte büyüklükler ya skalerdir ya da vektörel. Kütle gibi skaler bir şeyde yönün hiçbir önemi yoktur. 10 kilo her yöne 10 kilodur, değil mi? Ama kuvvet bir vektördür. Şöyle bir düşünün, bir masayı 100 Newton'luk bir kuvvetle aşağı doğru itmekle yukarı doğru çekmek arasında dağlar kadar fark var. Sonuç tamamen değişir. İşte bu yüzden yön, statikte her şey demek. Tamamdır. Alet çantamıza ikinci aracımızı eklemenin zamanı geldi. Denge. Yani her şeyin sarsılmadan ayakta kalmasının ardındaki o sihirli prensip. Her şey Newton'un bu temel yasasıyla başlıyor aslında. Eğer bir nesne hareket etmiyorsa, bu üzerine hiç kuvvet etki etmediği anlamına gelmiyor. Tam tersine, bu, üzerine etki eden bütün kuvvetlerin birbirini mükemmel bir şekilde dengelediği anlamına geliyor. Tıpkı bir bilek güreşinde iki tarafın da birbirini yenememesi gibi.
İşte statiğin altın kuralı bu basit denklemde saklı. Sigma F eşittir 0. Ne demek bu? Şu demek. Bir cisme etki eden bütün sağa doğru kuvvetler sola doğru kuvvetlere eşit olmalı. Bütün yukarı doğru kuvvetler de aşağıya doğru kuvvetlere. Her şey birbirini götürür ve sonuç mükemmel bir durgunluk.
İyi de bu göremediğimiz kuvvetleri nasıl analiz edeceğiz? İşte tam bu noktada mühendislerin en yakın dostu devreye giriyor. Serbest cisim diyagramı. Bu, bir cismi çevresinden tamamen soyutlayıp üzerine etki eden bütün kuvvetleri gösterdiğimiz basit ama inanılmaz derecede güçlü bir çizim aslında.
Bir serbest cisim diyagramı çizmek aslında üç basit adımdan oluşuyor. İlk adım, soyutla. Analiz etmek istediğiniz nesneyi, diyelim ki oturduğunuz sandalyeyi, tüm çevresinden ayırıp tek başına çizin. İkinci adım, belirle. Şimdi bir dedektif gibi o cisme dokunan her şeyi ve görünmez kuvvetleri tek tek buluyorsunuz. Sizin ağırlığınız, yer çekimi, sandalyenin bacaklarının yerden aldığı destek, aklınıza ne geliyorsa. Ve son olarak göster. Bu bulduğunuz bütün kuvvetleri doğru yönleri gösteren oklarla nesnenin üzerine çizin. İşte bu kadar. Kuvvetlerin haritası artık elinizde. Alet çantamıza üçüncü ve son aracımızı da ekleyelim, moment. Çünkü bir yapının sadece aşağı yukarı ya da sağa sola kaymasını engellemek yetmez. Aynı zamanda kendi etrafında dönmesini de engellememiz gerekir.
Moment, en basit haliyle bir kuvvetin oluşturduğu döndürme etkisidir. Şöyle düşünün, kuvvetler dengede olabilir ama ya momentler dengede değilse, o zaman cisim dönmeye başlar. Tıpkı bir tahterevalli gibi. İşte bu yüzden tam bir denge için sadece kuvvetlerin değil, momentlerin de toplamının sıfır olması gerekiyor. Bu şart.
Bu prensibi anlamanın en kolay yolu bir somun anahtarını gözünüzün önüne getirmek. Anahtarı somuna en yakın yerden itmek zordur, değil mi? Ama en ucundan ittiğinizde işiniz bir anda kolaylaşır. Neden? Çünkü kuvvetiniz aynı olsa bile dönme noktasına olan mesafeniz, yani o meşhur moment kolu arttığı için yarattığınız döndürme gücü, yani moment de artar.
Mesela 20 santimetrelik yani 0,2 metrelik bir anahtarın en ucuna 50 Newton'lık bir kuvvet uyguladığınızı düşünelim. 50 çarpı 0,2 tam olarak 10 Newton metrelik bir döndürme gücü yani moment elde edersiniz. İşte bu kadar basit ve etkili bir kavram.
Yapılar farklı şekillerde desteklenirler ve her destek tipi bir kapıdaki güvenlik görevlisi gibi belli hareketleri engeller. Mesela kayar mesnet, tekerlekli bir paten gibidir. Sadece aşağı çökmenizi engeller ama yatayda kaymanıza izin verir. Sabit mafsal bir kapı menteşesi gibidir. Kapının yerinden çıkmasını engeller ama dönmesine karışmaz. Ankastre mesnet ise duvara çakılmış bir çivi gibidir. Ne hareket etmeye ne de dönmeye izin verir. İşte bu engellemeler sayesinde tepki kuvvetleri dediğimiz o görünmez destekler ortaya çıkar.
Evet, şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün bu araçları bir araya getirme zamanı. Gelin, bir mühendisin basit bir yapıyı nasıl analiz ettiğine hep birlikte bakalım.
Gözünüzde canlandırın. Bir havuzun kenarında, ucunda bir kişinin durduğu basit bir tramplen. İşte bu basit sistem aslında statiğin bütün temel prensiplerini içinde barındırıyor.
Şimdi asıl soru geliyor. Trampolinin o destek noktalarında, bu sistemi dengede tutan o görünmez kuvvetler ve momentler neler olabilir? İşte çözüm tam da burada. Mühendis, alet çantasındaki o üç temel denge denklemini kullanır. Yatay kuvvetlerin toplamını sıfıra eşitler, düşey kuvvetlerin toplamını sıfıra eşitler ve son olarak momentlerin toplamını sıfıra eşitler. Bu üç denklemi kullanarak destek noktalarındaki bilinmeyen bütün o tepki kuvvetlerini bir bir hesaplayabilir. Bu denklemler çözüldüğü an o yapının stabil ve güvende olduğunu anlarız.
Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Sürekli hareket eden bir evrende etrafımızdaki her şeyin sarsılmaz bir şekilde durmasını sağlayan şey, statiğin bu zarif ve güçlü prensipleridir. Bir dahaki sefere bir gökdelene veya upuzun bir köprüye baktığınızda onu ayakta tutan o sessiz ama muazzam dengeyi hatırlayın.